Camilerimizde Allah lafzayı celalinin yanında peygamberimizin ve sahabenin de olmasını nasıl karşılıyorsunuz? Evvelki gün bizim vakıf binasının müteahhidi geldi vakfı ziyarete. Ondan ilk defa duydum. Diyor ki ben çocukluktan itibaren camiye girerim. Bir tarafta Allah, bir tarafta Muhammed'i görünce ben o Muhammed'i de Allah'ın seviyesinde ikinci tanrı gibi düşünürdüm diyor. Çocukluktan itibaren. O görüntü bana hep o intibayı vermiştir diyor. Bir kişiye bile bu intibayı verse bu asla kabul edilemez. Bunları kesinlikle yapmamak lazım. Zaten bizim şeylerde, mevlütlerde de şey yap, bir ile yazdım, adım ile adını falan filan artık. Dediğimiz gibi bu yanlışlar bulaşıcı hastalık gibi o kadar çabuk yayılıyor ki. Biliyorsunuz sağlık yayılmaz ama hastalık yayılır. Bu da öyle demiş, bak sanki peygamberimizin haşa ortağıymış gibi, peygamberimiz Allah'ın ortağıymış gibi gözüküyor demiş. Demek bu şahıs da aynı şekilde şey yapıyor. Bunlar yanlış şeyler.